Merhaba arkadaşlar, yayındayız. Yayınımız başladı. Yayın için son ayarlamayı yapacağım. Ata da da İlk on birimi böyle yapmak istedim. Kaydı Met Fay. Bunun yerini değiştireyim. Bina saya Ayman ya Enema doya Otata doya Ayda düye Vista edin vista bitedim. Ayda buraya yaptı, buraya yaptı, buraya yaptı. Güzel oydu. Güzel oydu. Neticede matmide dedey. Dedeyim. Yedekte kırmızı kattı. Vay onu çıkarayım. Çıkarayım bunu ayayım. Matmide basayım. Bütün normal bütün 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 dördüncü maç oyu. Dördüncü maç oyu. Yayın yayın yap yayın yaptım dedin yayın üç üçüncü maç oyu ama üçüncü maç oydu.
Arda Güler en çok konuşulan isim. Geçtiğimiz maç tam dört gol atmıştı. E A T V'den ayrılmayın.
İşte ikinci yayında konuştu.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Edin Visca. Rakip yarı sahada başarılı bir müdahale. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Gol, gol, gol! Oldukça erken bir gol geldi.
İşte golü tekrar izliyoruz. Temiz bir son vuruş olsa da ön alanda yaptıkları baskının goldeki payı çok büyük.
Şimdi durum bir sıfır.
Olacak iş değil. Kaleci kendi kalesine gol atıyor.
Evet, talihsiz gole bir kez daha bakalım. Topu kendi ağlarına gönderiyor ve her futbolcunun kabusunu yaşıyor. Ancak maçın geri kalanında toparlanması çok önemli.
Skorda denge var. bir bir. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Torreira orada hafif bir presle karşılaştı. Antalyaspor köşe vuruşunu kullanıyor. Cihan Çanak araya girdi ve pası kesti. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Mert Günok baskı altında. Müdahalesini yaptı ve topu kaptı. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Kontrollü bir biçimde topun çıkmasına izin veriyor.
Onun için son derece rahat bir top oldu.
Mert Günok. Antalyaspor korner kullanacak. Topu indirmeyi başardı fakat tehlike sürüyor. Ve topu kendi alana gönderdi, inanılmaz.
Şimdi bu golün tekrarına bakacağız. Hiçbir futbolcunun içinde bulunmak istemeyeceği bir durum. Topu kendi ağlarına gönderdiği için kendisine çok kızıyor.
Topun kontrolü sağlayamadılar. Ve bir oyuncuyu geride bıraktı. Şimdi bir şut. Kalecinin kontrolünde top yandan dışarı çıkıyor.
Topun gidişini iyi takip etti ve bıraktı.
Torreira topu kaybetti.
Şariç. Etkili bir müdahale yapıyor. Arda Güler için güzel bir pas. Aradan çok iyi bir top gönderiyor. Ara pasıyla buluştu ve atak yapacak. İyi yer tuttu ve topu kontrol etti. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Antalyaspor farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanacaklar. Mert Günok topu bir an önce kaleden uzaklaştırsa iyi olur. Pres sonuç verdi bakalım şimdi. Ve top ağlara gitti. Kaleci çok büyük bir hata yaptı.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında topla buluşan oyuncunun kaleciyi nasıl çalımladığına bakar mısınız? Bu çalımın ardından golü atmak işin en kolay kısmı.
Ve arkadaşının koşu yoluna doğru gönderdi. Ve top ağlarda. Geri dönmek üzereler. Fark bir gol.
Gole bir kez daha bakıyoruz. Torreira ince ara pasıyla tehlikeli hücumu başlatıyor. Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor. Karşılığını da golle alıyor.
Topa tüm gücüyle vurdu ama hedefi bulamadı. Çok tehlikeli bir şut çekti. Gole çok yaklaştı. Pasın geçmesine izin vermiyor. Bir şut denemesi. Bir şut. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. Ve maça şutunu çekebilir. Şutunu çekebilir. Ve bu topu harika kurtardı. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çaldı. Ev sahibi bu yarıyı yenik durumda tamamladı.
Ligin en golcü takımı olarak ilk yarıda iki gol buldular. Ancak savunmada kötü bir performans sergiledikleri için bir farkla gerideler.
Hakem başlama düdüğünü çalıyor ve mü İkinci yarının başlama vuruşu yapıldı. Antalyaspor güzel bir ilk yarı geçirdi ve bir gollük üstünlüğü bulunuyor. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Takımlar topu bir türlü kontrol edemedi.
Bu dakikalarda iki taraf da çok dikkatsiz davranıyor.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi. İşte bir kontra şansı. Hala kaleyi düşünebilir. Ve beraberlik golü geliyor. İki farktan geri döndüler.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Antalyaspor rakip kaleye yüklenebilir. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Ve gol! İnanılmaz bir geri dönüşe tanıklık ediyoruz.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Maç kaldığı yerden devam ediyor. Antalyaspor rakibine karşı bir gol geride. Arda Güler müthiş bir ara pası gönderdi. Ve maçtaki üçüncü golünü atıyor. Hat-trick yaptı.
Tekrar ekranlarınızda Arda Güler tehlikeli bir ara pası gönderiyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan oyuncunun
Ve şimdi durum beş üç. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Ve topu kaleye vuruyor. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Mert Günok. Çok enteresan bir an. Kaleci kendi kalesine gol attı.
Evet, ilginç golü bir kez daha izleyelim. Gerçekten olacak iş değil. Bu yaptığı soyunma odasında epey sorgulanacaktır.
Ve skor beş dörde geliyor. Birebir de etkili. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Edin Visca. Gol! Farkı ikiye çıkaran golü buldular.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Kalecinin bulunduğu noktaya dikkat edin. Ciddi bir pozisyon hatası söz konusu ve rakipleri de bu hatayı affetmiyor.
Yakınında takım arkadaşları var. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Ve top ağlarda kariyerinin en kolay gollerinden birini atıyor.
Ve golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Kalecinin büyük hatasıyla top rakip oyuncuya geçiyor. Doğal olarak o da böyle bir hatayı affetmiyor.
Şariç. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Ve top dışarı çıkıyor. Taç atışı Antalyaspor'un. Aradan istediği gibi bir top gönderiyor. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Torreira topu kaptırıyor. Harika bir ara pası gönderdi. Şimdi arkadaki boşlukta topla buluştu. Kaleci iyi bir kurtarış yapıyor. Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Mücadelenin normal süresinde son on dakikaya girmiş bulunuyoruz. Ve